7 Ocak'ta 23 ilde, 23 Mayıs'ta 16 ilde eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. 197 şüpheli şahıs gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sahte diploma ve ehliyetlerle ilgili yapılan operasyonlara ilişkin bilgileri paylaştı. Bakan Yerlikaya, yakalanan şüphelilerden 37'sinin tutuklandığını, 150 şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildiğini açıkladı.
Elektronik sertifika hizmet sağlayıcı kuruluşların Adana, Mersin, Hatay, Ankara ve İstanbul ofisleri üzerinden sahte sürücü belgesi ve kimlik kartları kullanarak kamu kurum ve kuruluşlarında görevli kişiler adına elektronik imza başvuru ve üretiminde bulunulduğu, bahse konu e-imzalarla kamu kurumlarına ait sistemlere yetkisiz erişim sağlayarak yasa dışı işlemler gerçekleştirildiği tespit edildi. 7 Ocak 2025 tarihinde Ankara merkezli 23 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda 126 şüpheli yakalandı. Şüphelilerden 17'si tutuklandı.
Ali Yerlikaya, ikinci dalga operasyonunsa 23 Mayıs tarihinde düzenlendiğini ifade etti. 16 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonda 61 şüphelinin yakalandığını, bu şüphelilerden 20'sinin tutuklandığını kaydetti. Aranan 10 şüpheli şahsınsa operasyonlar sonrası yakalandığını ifade etti.
Suç örgütü çökertilmiş, üyeleri tutuklanmıştır. Yapılan çalışmalar sonucu 57 adet sahte diploma, 108 adet sahte sürücü belgesi ve 4 adet sahte lise mezuniyeti tespit edilmiştir. Hiçbir suç ve suçlunun cezasız kalmaması için operasyonlarımıza kararlılıkla devam ediyoruz.